Selamünaleyküm dostlarım. Bugün özür konusunu hep beraber bir işleyelim. Özür konusuna baktığımız zaman arkadaşlar iki ayrı şey karşımıza çıkıyor. Birincisi özür dileyen taraf, ikincisi özür dilenen taraf. Keşke hep özür dilenen taraf olsak ama olmuyor. Bazen hata yapabiliyoruz, özür dileyen taraf olabiliyoruz. Önce özür dileyen taraf olduğumuza bakalım. Bunda da iki ayrı şey karşımıza çıkıyor. Şimdi biz özür dileyen tarafsak dahi bazen haklı olabiliyoruz. Peki insan haklıyken özür diler mi? Diler. Dilemesi lazım. Mesela karşı tarafa saygı duyuyorsak o konuda, yani tartışılan konuda biz haklıysak dahi özür dileriz. Neden özür dileriz? Düşünün, yaşlı bir insan yolda karşıdan karşıya geçecek, yola cumburlup daldı tabiri caizse. Siz de arabayla gidiyorsunuz. İhtiyar insan. Bir de asabi ise of, kör müsün, görmüyor musun falan filan. E şimdi siz kalkıp da ona ya amca, ya bilmem ney, asıl sen görmüyor musun, yola dalıyorsun, insan bir sağına soluna bakar gibi bir tartışmaya girmenize gerek var mı? Özür dilerim amca, görmedim, kusura bakma, hakkını helal et derseniz ne kaybedersiniz? Moraliniz bozulmaz. Bir şeyiniz eksilmez. Gününüz neşeli geçer. İnan siz öyle derseniz karşıdaki insan da ya kusura bakma herhalde ben de hızlı daldım diyebilir. Velev ki demedi. Demesin. Size maddi manevi bir zarar vermiyorsa, size bir hakaret içermiyorsa, sizin onurunuzu rencide etmiyorsa özür dilemek ayıp bir şey değildir. Bu tür durumlarda benim tavsiyem özür dilemeniz. İkinci seçenek menfaat. Menfaat için özür dilenir mi? Dilenir. Dediğim gibi size maddi manevi bir zararı yoksa, sizden bir şey eksiltmiyorsa, iş yerinde çalışıyorsunuz. Misal kahve dökülmüş, siz dökmediniz. Kimin döküldüğü de belli değil. Patron, ustabaşı, şef, ne derseniz deyin, müdür. Geldi, sizin döktüğünüzü zannetti. Görmüyor musun bu kahveyi niye döktün buraya? İnsan bir siler falan filan. Siz onunla tartışmaya girip ya ben dökmedim, ben ne bileyim kim döktü, sen niye bana böyle konuşuyorsun? Tartışmaya gerek yok. Ha görmemişim, kusura bakma. Yanlışlıkla oldu. Dur hemen sileyim. Ne kaybettiniz?
Bizim güzelliklere ihtiyacımız var. Moralimizi bozacak değil de moralimizi daha güzel yapacak şeylere ihtiyacımız var. Size bunun ne zararı var? Peki ne faydası var? Gününüz güzel geçecek. Kimseyle tartışmayacaksınız. Özür dilemek bir erdemdir arkadaşlar. Üçüncü olarak niçin özür dilersiniz haklı olduğunuz halde biliyor musunuz? Allah rızası için. En büyük ve en güzel şey ve en güzel sebep de bu. Sırf Allah rızası için. Karşı tarafın kalbini kırmamak için. Saygıdan, sevgiden, aile büyüğünüz, eşinizin bir akrabası. Siz özür dileyince eşiniz de mutlu olacak. Veya sevdiğiniz bir insanın arkadaşı. Veya farklı farklı sebep. Sonuçta şöyle bir düşünün. Ben özür dilersem ne kaybederim? Özür dilersem ne kazanırım? Eğer kazanacaklarınız kaybedeceklerinizden, kaybedeceklerinizden fazlaysa bence özür dileyin. Şimdi geldik işin en kötü yanına. Bir konuda haksızsınız ve özür dilemeniz gerekiyor. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Öncelikle arkadaşlar, eğer o konu hakkında haksız olduğunuzu anladıysanız sizi tebrik ediyorum. Gerçekten bravo. Yani öz eleştiri yapabiliyorsanız, acaba ben haksız mıyım diye önce düşündüyseniz, sonra sorunu gördüyseniz ve haksız olduğunuza karar verdiyseniz tebrikler. Siz çok güzel, çok kaliteli bir insansınız demektir. Peygamber sünnetinden gidiyorsunuz. Şeytanın yaptığı gibi kibirlenip hatanızı görür veya hatanızı kabul etmeme yoluna gitmiyorsunuz. O yüzden sizi tebrik ediyorum. Bu en önemli nokta. Tarafsız olarak baktınız olaya, tarttınız, ölçtünüz, biçtiniz ve hatalı olduğunuza karar verdiniz. Bundan sonra ne yapacaksınız? Öncelikle pişman olmanız gerekiyor. Ya ne var ki bu hatayı herkes yapıyor. Onun hiç hatası yok mu, şunun kusuru yok mu falan değil. Siz kendinize bakın. Siz hatalı mısınız? Evet, tamam. Önce kendinizden özür dilemelisiniz. Ben bu hatayı nasıl yaptım? Ben bu hatayı niye yaptım? Bu bana yakışmadı.
Bunu bir kere kendinize söylemeniz lazım. Ondan sonra hatanızı mümkünse telafi etmeniz lazım. Arkadaşınızın telefonunuzu kırdıysanız ona telefon alacaksınız. Onun şerefiyle oynadıysanız, ona iftira attıysanız o iftirayı gidip düzelteceksiniz. Ben falanca hakkında şöyle şöyle dedim ama şeytana uydum, nefsime uydum, yalan söyledim. Aslında öyle öyle bir şey yapmadım. Tamamen ben iftira attım. Dünyadayken bunu yapmak zorundasınız. Sonra gidip özür dileyeceksiniz. Önce hatanızı düzeltip gidip özür dileyeceksiniz. Ve sabırlı olacaksınız. Yaptığınız hatanın büyüklüğüne göre sabredeceksiniz. Karşı taraf sizi affedene kadar bekleyeceksiniz. Siz gerçekten sabırlı olursanız, hatanızı düzeltmeye çalışırsanız yüzde doksan doksan dokuz karşınızdaki sizi affedecektir. Affetmese dahi bugün ölüp giderseniz Rabbimizin huzuruna çıktığımızda bir mazeretimiz olacak. Mazeretiniz olacak. Allah'ım ben hatamı telafi ettim, edebildiğim kadar özür diledim, af diledim, o beni affetmedi. Elimden geleni yaptım diyebilirsiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferine çıktığı zaman üç tane sahabi efendimiz, burada çok derine girmek istemiyorum, mazeretsiz olarak sefere katılmadılar. Ama tabiri caizse affedersiniz kıvırmadılar, yamulmadılar, dosdoğru oldular. Peygamber Efendimiz'e gelip doğruyu söylediler. Hiçbir mazeretlerinin olmadığını söylediler. Özür dilediler. Gerçek manada özür dilediler. Ne oldu? Hemen affedilmediler. Birçok sıkıntıya katlandılar. Birçok zorluk gördüler. Ama sonunda Yüce Allah Tevbe suresinde yüz on sekiz yüz on dokuzuncu ayetlerle onları affettiğini bildirdi. Aklanmanın en güzeli. Rabbin tarafından affediliyorsun. Ötesi var mı? Ama neler çektiler. Bir okuyun, bir araştırın, bir bakın. İşte tövbeye güzel bir örnek. Tövbeye güzel bir örnek Hazreti Adem Aleyhisselam. Hata etti mi? Etti. Ama af diledi. Mevla affetti. Tövbe ve özür aynı şey. Ya da şeytanın yolundan gidip kibirlenmek, hatada ısrar etmek ve huzurdan kovulmak. Allah muhafaza.
Evet arkadaşlar, son olarak işin en güzel kısmı. Özür dilenen kişi sizseniz ne olur affedin. Bağışlayın. Affedin ki Allah da sizi affetsin. Hatta karşı tarafın kusuru varsa, onu kapatamıyorsa siz kapatın. Siz insanların kusurunu örtün ki yarın mahşerde Rabbim sizin de kusurlarınızı örtsün. Hepimizin hatası var. Hepimizin günahı var. Hepimizin yanlışları var. İnatçı olmayın. Şu şeytanı, şu nefsinizi kontrol altına alın. Biri gerçekten sizden özür diliyorsa ve onun pişman olduğuna inanıyorsanız onu affedin. Sağlıkla, sevgiyle, mutlulukla kalın. Ne olursunuz özür dilemeyi bilin. Gerçekten hatalı olduğunuzda özür dileyin. Sizden özür dileyenleri de affedin. Rabbim de sizi affetsin. Allah'a emanet olun.